Herkese merhabalar arkadaşlar. Fatma'nın mutfağına hoş geldiniz. Merhabalar. Şimdi arkadaşlar bugünkü menümüzde yulaflı, krem şantili, bol çikolatalı bisküvili pasta yapacağız. Şimdi malzemelerimiz krem şanti, yulaflı bisküvi ve bir paket çikolata sosu. Öncelikle krem şantini yapmakla başlıyoruz. Evet arkadaşlar, 2 paket krem şantimizi döktük. Şimdilik bir bardak sütümüzü döküyoruz. Ve çırpmaya başlıyoruz. Arkadaşlar çikolata sosumuzun yapılışına geçiyoruz. Çikolata sosumuzun tozunu döktüm ben tencereye. 2 su bardağı süt. Normalde 2,5 da ben 2 su bardağı ekliyorum. Çok da çabuk olmasın diye. Ve ocağımızın üstüne alacağız. Evet arkadaşlar, kaynayana kadar karıştırıyoruz çikolata sosumuzu. Evet arkadaşlar, çikolatamız oldu. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bisküvilerimizi ıslatmaya geldik. Ilık sütle. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, krem şantimizi şimdi döküyoruz. Evet arkadaşlar, birinci katımızı yaptık. Şimdi ikinci katımızı aynı işlemle çok bastırmadan bisküvilerimizi ıslatıp koyuyoruz. Bu şekilde. İsteyen iki katlı da yapabilir, isteyen üç katlı da yapabilir. İsteğinize bağlı bir şey. Evet arkadaşlar, ikinci katımızı da bisküvilerimizi dizdik. Yine aynı işlemle krem şantimizi döküyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci katımızı da sürdük. Şimdi üçüncü katımıza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, son katımıza da çikolata sosumuzu döküyoruz. Bu şekilde her tarafına. Evet arkadaşlar, pastamız bitti. Bu şekilde. İsteyen her şekilde süsleyebilir. Fındık, fıstık, Hindistan cevizi, bol çikolatalı. Şimdilik pastamızı buzdolaba koyacağız. Biraz böyle soğusun, daha bir güzel olsun. Evet arkadaşlar, herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmuyoruz. Bana destek olursanız çok mutlu olurum, çok sevinirim. Beni takip ederseniz, zilin sesini açarsanız yeni tariflerimden haberdar olursunuz. Hoşça kalın.